Hoş geldiniz. Belirli bir yüksekliğe sahip sıvılarımız var. Bunların ikisi de özdeş iki kaba yerleştirilmiş. Bu kaplardaki sıvı yüksekliklerini aynı olacak şekilde diyor arkadaşlar. Fazla olan kaptan az sıvısı olan kaba aktarım yapılacakmış. Önce buna bir bakalım. 200 demek 2 tane 100. 100 de dışarı 10 diye çıktı ama 2 çıkamaz, tam kare değil. 72 2 tane 36'dır. 36 6 diye çıkar ama 2 çıkamaz, tam kare değil. Böyle kalır. Ve kabın yüksekliği de 2 tane 144. 144 12 diye çıktı. 2 yine içeride kaldı. Arkadaşlar bende ne kadar su var? 10 kök 2, 6 kök 2 daha 16 kök 2. Yarı yarıya paylaştıralım çünkü sıvı yükseklikleri aynı olacakmış. Öyleyse burada 8 kök 2, bunda da 8 kök 2 olacak şekilde sıvılarımın yüksekliği. İstenilen nedir? Kaplarda bulunan sıvıların santimetre cinsinden, hepsi zaten santimetre. Değişiklik yok. Bu önemliydi. Santimetre cinsinden yüksekliği kabın yüksekliğinin kaçta kaçı? Hemen kabımız 12 kök 2'de 8 kök 2 suyumuz varsa bu bunu götürdüğünde sadeleştirdim. Tabii ki 3'te 2'dir.